An itibar.
Şu anda sel geldi köyde. İnsanların çok büyük zararı oldu. Zirai alanımız tamamen zarar gördü. Otlarımız gitti, ekinlerimiz gitti. İnsanlar şu an çok mağdur, çok perişan. AFAD'a da bildirmişiz. Henüz bu saate kadar, bu dakikaya kadar gelen giden olmadı. Sağ olsun Horasan Belediyesi seferber oldu. Dellal jandarma geldi. Diğerlerin şu anda kılı kıpırdamadı. Bunların gelip zararımızı tespit etmelerini istiyoruz. Kendilerini aramama rağmen henüz daha gelen giden yok. Bunların bir an önce gelmesi lazım. beş dakika önce tekrar aradım ben AFAD'ı. Çok da fazla kala almıyorlar. Yani AFAD tamam, bir AFAD var ortada ama isim var. Kendileri yok.
Hocam ben Sekman Köy Muhtarıyım. Bizde yağmur yağdı, çok büyük felaketler geldi. Biz, bize büyük zarar verdi. Bu tarım aletlerimiz de sel buraya getirdi bıraktı. Yollarımızı kapattı. Biz şu anda devlete yardım bekliyoruz. Şu anda Horasan Belediyesi bize yardım ediyor. Kadir Aydın'a teşekkür ediyoruz. Devamını bekliyoruz. Şu anda mağduruz. Tüm hasatlarımızı götürdü. Otumuzu, balyelerimizi, samanımızı, buğday, arpa ne varsa hepsi götürdü. Biz şu anda yardım bekliyoruz. Sayın Başkanımıza da sesleniyorum. Teşekkür ediyorum Kadir Aydın'a. Bize yardımcı olsunlar.
Baba. Ha oraya bas herhalde, değil mi?
Evet, çektik çektik.
Abi güzel çek hele, güzel çek. Vay vay vay.
Gel. Hadi gitme bir şey bir yere. Ya gel lan. Süt makinesi gittiler. Hani
Duvara yanaşılmış. Duvarın orada duruyor.
Hani.